İnsanın bazen yalnızlığa ihtiyacı var. Düşünmeye, tefekkür etmeye, bütün peygamberlerin inzivaya çekilişini düşünerek bazen gidişata karşı te- tefekkür etmek, tefekkür ederek kendine gelmek için bazen yalnızlık insana iyi gelir. İlaç gibi gelir. Aklını başına almak için hatalarını gözden geçirmek, ölmeden önce ölünüz, hesaba çekilmeden önce hesaba çekiliniz bilinciyle kendini hesaba çeker, ölmeden önce ölmüş gibi yapar, hesaba çekilmeden önce de hesaba çekilmiş gibi yaparak zarardan kâra dönmüş olur. Bazen şer gibi görünen bu durumdan kendimize bazen ders çıkararak hayra çevirebiliriz. Nice yazarlar, ressamlar, sanatçılar, mucitler, icat edenler yalnızlıktan ilham alarak çığır açtılar, yeni eserler ürettiler. Hapiste olanlar bile orayı kendilerine medrese edinmediler mi? Orayı medrese Yusufiye çevirmediler mi? Evde kalmak, hayattan kopmak değil, hayata bazen farklı açılardan bakmaktır. Unutmayın, size ihtiyacımız var.